Buradan tüm Türk milletime milli heyecanımızı duyurmak istiyorum. Ben Tuğçağ DUMLUPINAR, astrofizikçi ve eski bir SAT Deniz Komando ve inşallah da şimdi ilk Türk analog astronotumuz. Evet, doğru duydunuz. Ayda izimiz uzayda sözümüz olmalı diyerek NASA finansmanlı HI-SEAS Analog Astronot Eğitim ve Uzay Araştırmaları Enstitüsü'nde Ay simülasyon görevi için uzay alanında biz de varız diyerek başvurdum ve ilk Türk analog astronot olarak yerinde görev icra etmeye başarılı bir şekilde ülkemizi temsilen hak kazandım. Ay misyonu uzay görevlerini simüle edecek bu analog astronot görevi Hawaii'deki 2500 metre rakımlı bir yanardağ havzasında gerçekleştirilecek ve çeşitli bilimsel deney ve faaliyetleri yerinde görev ve icra edilecektir. Evet, şimdi sorabilirsiniz, peki bu analog astronot da nedir? Nereden çıktı? Daha yeni uzaya uzay yolcusu yolladık. Evet, gerçek uzay görevleri öncesi dünyada yer eğitimleri ve uzay görevlerini simüle etmek amacıyla gerçekleştirilen eğitimlere katılan ve uzay misyonlarındaki koşulları analog olarak birebir yerinde simüle eden bilim insanlarıdır. Bu eğitim astronotların uzay görevlerine hazırlanmalarını sağlamak, uzayda karşılaşabilecekleri zorluklarla başa çıkmalarını öğretmek ve aynı zamanda mürettebat çalışması becerilerini geliştirmek maksadıyla düzenlenir ve bilimsel araştırma geliştirme faaliyetlerinde bulunur. İnsanlığın Ay ve Mars'ta kalıcı tesisler kurma yolundaki ufuklarında 2023 yaz aylarında katılmış olduğum Uluslararası Uzay Üniversitesi Uzay Çalışmaları 2023 programı Human Performance in Space departmanındaki, yani uzayda insan performansı bölümündeki çalışmalarımdan birisi olan uzun süreli uzay uçuşlarında yapay zeka ve makine öğrenim tabanlı mürettebat yönetim sistemlerinin analog astronot görevleri başlıklı bilimsel faaliyetlerim ile insanlığın gelecekteki uzay görevlerinin kaçınılmaz alanlarına temas ederek bilinen literatürde daha önce denenmemiş deney teklifleri icra etmiş bulunmaktayım. Şimdiki görevimde de bireysel olarak bu çalışmalar üzerinde yoğunlaşacak ve bu benzersiz deneyimle uzayın derinliklerine yeni kapılar aralayarak insanlığın ve ülkemizin bilinmeyenle buluşmasına yeni bir boyut kazandırma gayesi içerisindeyim. Evet ve siz değerli destekçilerime ve takipçilerime bir sürprizim daha var. Sıkı durun. Her görev bildiğiniz üzere benzersiz bir misyon ve bireysel motivasyon peşleri ile birlikte icra edilir. Eğer gogetfunding.com sitesi üzerinde başlattığımız finansman hedefime ulaşabildiğimizde görev sonrasında Instagram profilimde kamuya açık bir canlı yayın çekilişi düzenlemeyi planlıyorum ve destekçilerimden birini görevimde taşıyacağım bu değerli NASA astronot motivasyon peçim ile çekiliş vasıtasıyla bir kişiyi ödüllendireceğimi buradan duyuruyorum. Ki bu peçimi de belirtmeliyim ki daha önceki askeri görevlerim sırasında bugünler için motivasyon olarak taşıdığımı söylemeliyim sizlere. Ve ayrıca Hawaii'nin Ay ve Mars yüzeyi benzeri volkanik yapısını merak ediyorsanız onları da paylaşacağız. Takipte kalın. Kapanış sloganımız ve mottomuz ile birlikte kapatıyoruz. Yurtta barış, dünyada barış, uzayda barış.